Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Acemi Anne. Deniz'in katı gıda serüvenini aslında size farklı farklı videolarla anlatmak istiyorum. Bebek ve uçak yolculuğu hakkında sizinle bazı notlar paylaşmak istiyorum. Çocuk dışarıda üşümez aslında eğer doğru kıyafetleri giydirirse. Bugün size kolikle ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Deniz'in doğumu için hastaneye giderken çantama neler koyduğumdan bahsedeceğim. Deniz'in ilk üç ayında onun gelişimini desteklemek için ne tarz aktiviteler yapıyorum? Aslında ben bir masaj uzmanı değilim ama Deniz'in masajını nasıl yaptığımı sizinle paylaşmak istedim. Uyku konusu benim çok önem verdiğim konulardan biri. Çünkü anne sütü kadar, beslenme kadar bebeklerin gelişiminde çok etkili olduğunu düşünüyorum. Hamilelikte e, asla yemediğim, içmediğim ya da yiyip içmemeye çalıştığım on şeyden bahsedeceğim. Küçük ve kompakt olması ve tek başıma çok rahat bir şekilde e, katlayıp açabiliyor olmam ve Deniz'le her yere gidebiliyor olmam. Bu zeytini genelde e, kıyma şeklinde veriyorum.